Erzurum Kongresi toplanma amacı ve temsiliyet açısından bölgesel, aldığı kararlar açısından ulusal bir niteliktedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Erzurum Kongresi'nin bölgesel olduğuna kanıt olarak gösterilebilir? Doğu illerinden gelen delegelerin, yani temsilcilerin katılımıyla toplanması. Yalnızca Doğu illerinden temsilcilerin katılması sebebiyle, yani toplanış bakımından aslında bölgesel bir kongredir Erzurum Kongresi. Bu nedenle cevabımız Adana olacak. Diğer seçeneklere de bakalım. Kuvayi Milliye'yi etkin, ulusal iradeyi egemen kılmanın temel ilke olarak alınması. Bu kongrenin ulusal nitelikte olmasına neden olan bir karardır. Manda ve himaye kabul edilemez ilkesinin benimsenmesi yine kongreyi ulusallaştıran bir madde olur. Ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz kararının alınması yine ulusal bir karardır. Cevabımız Adana. Erzurum Kongresi sonucunda alınan bazı kararlar şunlardır. Buna göre verilen kararlardan hangileri Erzurum Kongresi'nin bölgesel yönüne kanıt olarak gösterilebilir? Manda ve himaye kabul edilemez. Hiçbir devletin boyunduruğu altına girilmeyeceği e, savunulmuş ki bu madde tüm ulusu ilgilendiren bir maddedir, ulusal bir karardır. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Tüm ulusu ilgilendiren bir karardır. Temsil heyeti Doğu Anadolu'nun tamamını temsil eder. Yalnızca Doğu Anadolu'nun e, temsil edileceği bir heyet kurulmuştur. Bu nedenle bölgesel bir karardır. Kuvayi Milliye'yi etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Kuvayi Milliye yurdun dört bir yanında düşmanla savaşan e, halk birlikleridir. Onların etkin olması vatanın kurtulması için gereken e, ulusal bir karardır. Milli iradeden kasıt ise milli egemenliktir. Yani halkın yönetimde söz sahibi olmasının savunulmasıdır. Onun hakim kılınması da yine ulusal alanda verilen bir karardır. Bu nedenle cevabımız yalnız üç olacak. Mustafa Kemal Samsun'a çıktıktan sonra ülkenin durumunu şu sözleriyle anlatmıştır. Düşman devletler Osmanlı devlet ve memleketine karşı maddi ve manevi saldırıya geçmişler. Onu yok etmeye ve paylaşmaya karar vermişler. Padişah ve halife olan zat, hayat ve rahatını kurtarabilecek çareden başka bir şey düşünmüyor. Hükümeti de aynı durumda. Farkında olmadığı halde başsız kalmış olan millet, karanlıklar ve belirsizlikler içinde kalmış olup bitecekleri beklemekte.
Felaketin dehşet ve ağırlığını kavramaya başlayanlar, bulundukları çevreye ve alabildikleri etkilere göre kendilerince kurtuluş çaresi saydıkları tedbirlere başvurmakta. Ordu ismi var, cismi yok bir durumda. Mustafa Kemal'in bu sözünden hareketle yargılarından hangilerine ulaşılabilir? İşgalci güçler Anadolu'da Türk varlığına son vermek istemişlerdir. Doğru. Yönetimi elinde bulunduranlar kendi hayatlarının derdine düşmüşlerdir. Padişah ve halife olan zat hayat ve rahatını kurtarabilecek çareden başka bir şey düşünmüyor, hükümeti de aynı durumda. Gidişatı olumsuz görenler ulusal sınırları korumayı amaçlamışlardır. Gidişatı olumsuz gören çevrelerin e, kendi çevrelerince e, çare aradıkları bilgisi verilmiş. Bulundukları çevreye ve alabildikleri etkilere göre kendilerince kurtuluş çaresi saydıkları tedbirlere başvurdukları. Yani tüm yurdu koruyabilecek e, ulusal kararlar alamadıkları, e, yani ulusal sınırları korumayı amaçladıklarını söyleyemeyiz. Bu nedenle cevabımız Bursa olacak. Sivas Kongresi'nde Mustafa Kemal, çalışmaların tek elden yürütülmesini ve alınan kararların ülkenin her noktasında aynı şekilde uygulanmasını istemiştir. Mustafa Kemal ancak bu şekilde ulusal birlik ve beraberliğin sağlanacağını ve kesin sonuca ulaşılacağını düşünüyordu. Buna göre kongrenin aşağıdaki kararlardan hangisinin bu doğrultuda alındığı söylenebilir? Mücadelede bölgesel faaliyetlerin yeterli olmayacağını, ulusal olan faaliyetlerin ülkenin kurtuluşunu sağlayacağını e, belirtmiştir Mustafa Kemal. Bu sebeple C seçeneğinde bütün milli cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adıyla birleştirilmiştir maddesi ulusal alanda yapılan bir faaliyet olmuştur. Bu nedenle cevabımız Ceyhan olacak. Mustafa Kemal Paşa Sivas'ta Amerikan Askeri Heyeti Kurmay Başkanı General Harburt'la karşılaştığı zaman aralarında şöyle bir konuşma geçti. Amerikalı general sordu. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda yanında üç müttefik devlet varken başarılı olamadı. Şimdi aynı düşmanlara karşı tek başına böyle bir savaşı nasıl kazanacak? İnsanların zaman zaman kendi canlarına kıydıklarını biliriz. Bu defa bir milletin toptan intiharını mı göreceğiz yoksa? Mustafa Kemal şu cevabı verdi. Şunu bilmenizi isterim. Biz emperyalistlerin yani sömürgecilerin pençesine düşen bir kuş gibi yavaş yavaş ve aşağılayıcı bir şekilde ölmeye katlanmaktansa atalarımızın çocukları olarak dövüşe dövüşe ölmeyi tercih ederiz. Verilen anıya göre yargılarından hangileri doğrudur?
Harbord, Türk halkının milli mücadelede başarılı olamayacağına inanmıştır. Doğru. Mustafa Kemal Türk halkının bağımsızlık için mücadele vereceğini vurgulamıştır. Evet, sömürgecilerin elinde bir e, çaresiz bir kuş gibi ölmektense dövüşe dövüşe ölmeyi tercih ederiz demiş. Türk milletinin mecburiyet durumunda manda ve himayeyi kabul edebileceği ifade edilmiştir. Asla e, güçlü devletlerin boyunduruğu altına e, gireceğini ifade etmemiştir Mustafa Kemal. Bu nedenle cevabımız Ceyhan olacak. Erzurum Kongresi kararları. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Azınlıklara siyasi hakimiyet ve sosyal dengeyi bozacak ayrıcalıklar verilemez. Yabancı işgal ve müdahalesine karşı İstanbul hükümetinin dağılması halinde millet hep birlikte vatanı savunacak ve direnecektir. Misak-ı Milli kararları. Mondros Ateşkes Anlaşması imzalandığında Türk askerlerinin koruduğu Türk vatanının tümü ayrılık kabul etmez bir bütündür. Azınlıkların hakları komşu ülkelerdeki Müslümanların da aynı haklardan yararlanmaları şartıyla kabul edilecek ve sağlanacaktır. Milli ve ekonomik gelişmemizi engelleyen siyasi, adli ve mali uygulamalar kaldırılmalıdır. Buna göre alınan kararların benzer özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Milli sınırlardan hem Erzurum Kongresi'nde hem de Misak-ı Milli kararlarında bahsedilmiştir. Vatanın bütünlüğünün vurgulanması yine her ikisinde de bahsedilmiştir. Erzurum Kongresi'nde milli sınırlar, e, Misak-ı Milli'de de Türk vatanının tümü ayrılık kabul etmez bir bütündür cümleleriyle vurgulanmış. Azınlık hakları ile ilgili düzenleme içermeli, e, içermeleri, yine Erzurum Kongresi'nde azınlıklarla ilgili ayrıcalıklar verilmemesi, Misak-ı Milli kararlarında da e, diğer devletlerdeki Türk halkıyla e, yeni kurulacak Türk devleti içerisinde yer alan azınlıkların eşit haklara sahip olabileceği bilgisi verilmiştir. Fakat topyekün direnişi esas aldıkları Erzurum Kongresi'nde yer alırken, hep birlikte vatanın savunulacağı yer alırken Misak-ı Milli kararlarında topyekün direnişe dair bir cümle yoktur. Bu nedenle cevabımız Bursa olacak. yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz tarihinde yayımlanan Amasya Genelgesi'nin bazı esasları şunlardır. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Anadolu'nun her yönden en güvenli yeri olan Sivas'ta milli bir kongrenin toplanması kararlaştırılmıştır. Kongre için her ilden milletin güvenini kazanmış üç delegenin üyenin hemen yola çıkarılması gerekmektedir. Doğu illeri adına on Temmuz'da Erzurum'da bir kongre toplanacaktır. Buna göre Amasya Genelgesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz?
Ulusal bağımsızlığın amaçlandığı belirtilmiştir. Milletin bağımsızlığı tehlikede ve milletin bağımsızlığını milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Dolayısıyla A seçeneği doğru. Memleketin içinde bulunduğu durum vurgulanmıştır. Evet, vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlikede, ülkenin içinde bulunduğu durum bu şekilde vurgulanmış. İlerleyen günlerde yapılacak çalışmalar açıklanmıştır. Sivas'ta bir kongrenin, Erzurum'da da e, yine bir kongrenin toplanacağı belirtilmiş. E, Ceyhan seçeneği doğru. Kongre katılımcılarının kimliklerini gizlemesi istenmiştir. Hayır, verilen cümlede kongre için her ilden milletin güvenini kazanmış üç delegenin hemen yola çıkarılması gerekmektedir denmiş. Yani kimliklerini gizlemelerinin istendiği belirtilmemiş. Bu nedenle cevabımız Denizli olacak. Temsil heyeti adına Mustafa Kemal'in, İstanbul hükümeti adına ise Bahriye Nazırı Salih Paşa'nın katıldığı Amasya görüşmelerinde alınan kararlardan bazıları şunlardır. Vatanın bütünlüğünün ve bağımsızlığının korunması esastır. Müslüman olmayan topluluklara siyasi ve sosyal dengemizi bozacak haklar verilmeyecektir. Mebusan Meclisi açılacak ve milletvekili seçimleri serbestçe yapılacaktır. Buna göre Amasya görüşmeleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Milli iradenin yönetime yansıtılması amaçlanmıştır. Milli iradeden kasıt halkın yönetimde söz sahibi olmasıdır. Milli irade eşittir milli egemenlik, milli egemenlik eşittir halkın yönetimde söz sahibi olmasıdır. Burada da Mebusan Meclisi'nin açılması ve milletvekili seçimlerinin serbestçe yapılabilmesi milli iradenin hakim kılınacağının göstergesidir. İstanbul Hükümeti temsil heyetini resmen tanımıştır. İstanbul Hükümeti temsil heyetiyle bir araya gelerek ve e, Amasya görüşmelerini gerçekleştirerek e, İstanbul Hükümeti temsil heyetini resmen tanımış oluyor. Toplumda kültürel birlikteliğin sağlanmasına çalışılmıştır. Evet. Amasya görüşmelerinde verilen maddelere göre toplumda kültürel birlikteliğin sağlanmasına çalışılmamıştır. Hatta Müslüman olmayan topluluklara e, ayrıcalıkların verilmeyeceği vurgulanmış. Dolayısıyla azınlıklara ekstra haklar tanınmayacağı ifade edilmiş. Böylelikle kültürel birliktelik sağlanmak istenmemiş diyebiliriz. Bağımsızlığı tehdit edecek tüm girişimlere karşı çıkılmıştır. Evet, e, azınlıklara haklar verilmemesi ve e, vatanın bütünlüğünün ve bağımsızlığının korunmasının esas alınması D seçeneğinin doğruluğunu kanıtlar. Bu nedenle cevabımız Ceyhan olacak.
Temsil heyeti Sivas Kongresi'nden sonra Damat Ferit Paşa'nın sadrazam olduğu hükümet çekilinceye kadar İstanbul ile Anadolu'nun haberleşmesini kesti. Bu gelişmenin ardından Damat Ferit Paşa istifa etmek zorunda kaldı. Damat Ferit Paşa'nın yerine milli mücadeleye daha ılımlı bakan Ali Rıza Paşa yeni hükümeti kurdu. İstanbul'da yeni kurulan hükümet temsil heyetiyle iletişime geçti. İstanbul hükümetini temsilen Salih Paşa Amasya'ya geldi. Amasya'da Temsil Heyeti Başkanı Mustafa Kemal ve Salih Paşa arasında gerçekleşen Amasya görüşmelerinin ardından bir protokol imzalandı. Bu protokolde Mebusan Meclisi'nin toplanması kararlaştırıldı. Amasya görüşmelerinde aslında Misak-ı Milli'ye uygun birçok karar alındı fakat Salih Paşa bu kararlardan yalnızca Mebusan Meclisi'nin toplanması kararını İstanbul hükümetine kabul ettirebildi. Buna göre yargılarından hangileri söylenebilir? bir. Temsil heyeti İstanbul'da hükümetin değişmesini sağlamıştır. Evet, temsil heyetinin baskılarıyla e, Damat Ferit Paşa hükümeti düşürülmüş ve e, İstanbul'da yeni bir e, hükümet kurulmuştur. İstanbul hükümeti temsil heyetinin varlığını resmen tanımıştır. Evet, bu da söylenebilir. Çünkü Amasya görüşmelerinde bir araya gelmişler ve bir karar almışlar. Bu da temsil heyetinin İstanbul hükümeti tarafından tanındığının kanıtıdır. Daha evveliyatında İstanbul hükümeti e, temsil heyetinin veya e, bu milli mücadele hareketini başlatan kişilerin varlığını e, resmen tanımamıştı. Protokolden sonra Anadolu ile İstanbul'un bağlantısı kopmuştur. Protokolden sonra neyin olduğuna dair herhangi bir bilgimiz yok. Bu nedenle cevabımız Adana olacak. Mustafa Kemal Paşa Amerikan mandası konusundaki düşünceleri şu şekilde dile getirmiştir. Bu olmayacaktır. Türkiye istiklal bütünlüğüne sahip olacaktır. Bunu istemekte devam edeceğiz. Anladığıma göre İstanbul'daki bazı kişiler bizi Amerika'da Wilson'a, Senato'ya, Kongre'ye müracaat ettirmek ve bütün Türk milleti adına istenen bir manda oyununa düşürmek istiyorlar. Bu oyuna gelmeyeceğiz. Bu manda biçimine Amerikalılar değil çocuklar bile güler. Her şeyin başında Amerikalılar kendilerine hiçbir çıkar sağlamayan böyle bir mandayı niçin kabul etsinler? Bu metinden hareketle Mustafa Kemal Paşa ile ilgili olarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? bir. Amerikan mandası fikrini kabul etmemiştir. Doğru, karşı çıkmıştır. Bağımsızlığın temel amaç olduğunu belirtmiştir. Bir devletin boyunduruğu altına girmemek, bağımsızlığı savunmak demektir. Mustafa Kemal de zaten bağımsızlığını savunmuş ülkenin. üç. Amerikalıların bu talepten vazgeçmesini istemiştir. Amerikalıların neden bunu yaptığını sorguluyor. Bu talepten vazgeçmelerini istemiyor. Bu nedenle cevabımız Bursa olacak.
Mustafa Kemal komutanlara, valilere ve Anadolu'daki milli cemiyetlere Havza'dan gönderdiği emirlerde Anadolu'da başlayan işgalleri protesto etmelerini istedi. Ayrıca Havza'da bir miting düzenlenmesini sağlayarak İzmir'in Yunanlılar tarafından işgali protesto edildi. Bu mitingler dalga dalga tüm yurda yayıldı. Türk milleti bağımsızlığını korumak için işgallere karşı koyma azmini gösterdi. Havza Genelgesi'nin anahtar kelimesi protesto ve mitinglerdir. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? bir. İşgaller karşısında silahlı direniş başlamıştır. Silahlı direnişin başladığını bilemeyiz. Bize henüz protesto ve mitinglerden bahsedilmiş. Halkın işgallere karşı e, uyanması sağlanmaya çalışılmış. Bu nedenle e, silahlı direniş başlamıştır diyemeyiz. Mustafa Kemal milli bilinci uyandırmak istemiştir. Evet, işgallere karşı halkın tepkisini sağlaması, göstermesi adına bu milli bilinci uyandırma e, düşüncesini harekete geçirmiştir Mustafa Kemal. üç. Türk milleti işgaller konusundaki tepkisini göstermiştir. Evet, mitingler ve protestolar işgallere karşı tepkinin halk tarafından gösterildiği meydanlar olmuştur. Cevabımız Ceyhan olacak. Mustafa Kemal Paşa ileride kader birliği yapacağı komutan arkadaşlarıyla sohbetlerinde bazı şeyleri kendilerine anlatmak istemiş, ancak o kara günlerin şartları nedeniyle belirsizlik içinde kalmayı tercih etmiştir. Mustafa Kemal Paşa bu şartlar altında sadece kendi vereceği kararların ve alacağı tedbirlerin doğruluğuna inanmış ve bu düşüncelerini tam anlamıyla hiç kimseye açıklamamıştır. Bu düşüncelerden hareketle münasip zaman ve fırsatta İstanbul'dan kaybolmak, basit bir tertiple yani düzenle Anadolu içine geçerek bütün Türk milletine felaketi haber vermek kararını almıştır. Buna göre Mustafa Kemal'in aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenemez. Zamanı geldikçe fikirlerini açıklamayı amaçlamış, düşüncelerini hayata geçirmek için çalışmak istemiş, Anadolu'ya geçip e, bu fikirlerini hayata geçirmek istemiş, Vatan, e, vatanın içinde bulunduğu durumu millete duyurmak istemiş, felaketi halka haber vermek demiştik. Fakat İstanbul'dan Milli Mücadele Hareketi'ni başlatmayı düşünmemiş. Anadolu'ya geçerek e, bu hareketi başlatmak istemiş her zaman. Çünkü İstanbul'da İngiliz askerleri var ve e, başkent İstanbul olduğu için İstanbul'u çok sıkı tutuyorlar. Bu nedenle İstanbul'da Milli Mücadele Hareketi başlayamaz. Bunun bilincinde olan Mustafa Kemal her zaman Anadolu'ya yönelmiş. Bu nedenle cevabımız Ceyhan olacak.
Mustafa Kemal Paşa metnimizde askerlikten istifa ettiğini e, kolordulara çektiği bir telgrafla duyurmuş. Peki Mustafa Kemal Paşa'nın bu açıklamasına göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Vatanı kurtarmayı kutsal amaç olarak belirlemiştir. Evet. Daha cümlenin başında mübarek vatan ve milleti parçalanmak tehlikesinden kurtarmak amacıyla e, istifa ediyorum cümlesine yer vermiş. Bu yüzden birinci maddeyi alırız. Millete güvenerek çalışmalara devam etmek istemiştir. Evet, her cümlesinde milletle birlikte olacağını e, ifade etmiş. Milletle beraber sonsuza kadar çalışmaya e, söz vermiş olduğum şekilde diyor veya milletin bağrında bir savaşçı kişi suretiyle bulunmakta olduğumun vatanın en uzak köşesine kadar bildirilmesini ve anlatılmasını vedilikle, yani aceleyle ve özellikle rica ederim diyor. Bu nedenle millete güvenerek çalışmalara devam ettiğini de söyleyebiliriz. Millete güvenmese askerlik mesleğinden istifa edemezdi. Çünkü tek başına bir insan hiçbir şey başaramaz. Ülkenin kurtuluşu için de insanların ayaklanması e, temel gerekçedir zaten. Üçüncü maddeye bakalım. İşgallerle mücadele için askerlik mesleğinden vazgeçmiştir. Evet, istifa ettiğini beyan etmekte. Mesleğine bugün veda ve istifa ettim diyor. Bu nedenle üçüncü maddeyi de alırız. Cevabımız Denizli olur. Mustafa Kemal Samsun'dan Havza'ya geçerken otomobil yolda bozulur. Aracının yapılmasını beklerken yol kenarında yürüyen Mustafa Kemal sonradan Gençlik Marşı olarak ünlenecek şu sözleri mırıldanır. Dağ başını duman almış, gümüşdere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimiz yer, gök, su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Sesimizi yer, gök, su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Bu marşa göre Mustafa Kemal'in milli mücadele karşısındaki tutumuyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Mücadeleci, vatansever, kararlı olduğunu söyleyebiliriz. Fakat teslimiyetçi olduğunu söyleyemeyiz. Teslimiyetçi demek güçlü devletlerin boyunduruğu altına girerek sömürgeleşmek anlamına gelir ki Mustafa Kemal asla sömürgeciliğe yanaşmaz. Aksine vatanın e, bağımsızlığı, milletin bağımsızlığı, toprağın bütünlüğü için mücadele eder. Bu nedenle cevabımız Denizli olacak. Mustafa Kemal ve silah arkadaşları yirmi beş Mayıs'ta geçtikleri Havza'da on üç Haziran'a kadar kaldılar. Havza, Rum çetelerinin yoğun faaliyet gösterdiği bir bölgeydi. Mustafa Kemal Havzalılara hiçbir zaman ümitsiz olmayacağız, çalışacağız. Memleketi kurtaracağız. Bizi öldürmek değil, canlı canlı mezara atmak istiyorlar. Şimdi çukurun kenarındayız. Son bir cüret belki bizi kurtarabilir. Zaten başka türlü de dönüş olanağı yoktur sözleriyle Türk milletinin karşı karşıya olduğu tehlikeli durumu anlattı ve yirmi sekiz Mayıs'ta Havza Genelgesi'ni yayımladı.
Bu metinden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Mustafa Kemal bağımsızlıktan yana bir tavır sergilemiştir. Doğru. Hedefin istiklal yolunda mücadele olduğu açıkça vurgulanmıştır. Doğru. Hedef özgürlük ve hmm, Mustafa Kemal bu uğurda savaşılacağını, savaşılması gerektiğini belirtmiştir. Türk halkının kararlı bir tutum içerisinde olması gerektiği belirtilmiştir. Evet, e, karar verildikten sonra geri dönüşü de olmamalı diyor. Düşman devletlere karşı milli mücadele yolunda ilk adım atılmıştır. Milli mücadele yolunda ilk adım Mustafa Kemal'in dokuzuncu Ordu Müfettişliği göreviyle gittiği Samsun'da e, hazırladığı ve İstanbul'a gönderdiği Samsun raporuyla atılmıştır. Milli mücadeledeki e, ilk adım. Samsun raporu İstanbul'a gönderilmiş. Mustafa Kemal e, tam aksi bir davranış yapması gerekirken, halkın elinden silahları toplaması gerekirken, bölgedeki Rum halkın haksızlığını, Türk halkının silahları bırakmaması gerektiğini, Rumların bölgeyi terk ederlerse asayişin, huzurun kendiliğinden sağlanacağını belirtmiştir. İşte milli mücadelenin ilk adımı Samsun raporudur. Bu nedenle Ceyhan yanlış bir yorum. Kurtuluş Savaşı'nın yol haritasını ortaya koyan belge Amasya Genelgesi. Milli mücadelenin bağımsızlık ateşinin yakıldığı, Kurtuluş Savaşı'nın yol haritasının belirlendiği Amasya Genelgesi'nin üzerinden yüz bir yıl geçti. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz, Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasının ardından Anadolu düşman tarafından işgal edilmeye başlandı. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz, İzmir işgal edildi. on altı Mayıs, dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak Samsun'a atanan Gazi Mustafa Kemal Atatürk, milletin bağımsızlığının tehlikede olduğunu görüp kurtuluş mücadelesini başlatmaya karar verdi. on dokuz Mayıs Mustafa Kemal Samsun'a ayak bastı. yirmi beş Mayıs Samsun'da altı gün kalan Mustafa Kemal Havza'ya geçti. Havza'da bir süre hazırlık yaparak toplumun önde gelenleriyle iletişime geçen Mustafa Kemal, Amasya Müftüsü Hacı Tevfik Efendi'ye bir telgraf göndererek Amasya'ya gelmek istediğini bildirdi. Hacı Tevfik Efendi Mustafa Kemal'in telgrafına Amasya halkı vatan, din ve devlet yolunda mücadele edenleri bağrına basmakla müftehir olacaktır şeklinde cevap verdi. on iki Haziran Amasya'ya gelen Mustafa Kemal, vatandaşlar ve şehrin önde gelenleri tarafından coşkuyla karşılandı. yirmi bir Haziran Saraydüzü Kışlası'nda yirminci Kolordu Komutanı Ali Fuat Paşa ve Hamidiye kahramanı olarak tanınan eski Bahriye Nazırı Hüseyin Rauf Bey, üçüncü kez Kolordu Komutanı Refet Bey, e, Kurmay Yarbay Arif Bey, eski İzmit Sancak Bey'i İbrahim Süreyya Bey, Yüzbaşı Osman Nuri, Tufan Bey, Yedek Teğmen Recep Zühtü, Efganlı Teğmen Abdurrahman, Maliye Müfettişi Arif Bey, Erzurum on beşinci Kolordu Komutanı Kazım Karabekir Paşa, Yıldırım Kıtası Müfettişi Mersinli Cemal Paşa, e, Edirne'de birinci Kolordu Komutanı Cafer Tayyar Bey'in de telgraf vasıtasıyla katıldığı genelge görüşmeleri başladı. yirmi iki Haziran. Ertesi sabaha kadar devam eden görüşmelerin ardından Amasya Genelgesi açıklandı. Görselde verilen bilgilerden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? A. Amasya Müftüsü milli mücadeleye desteğini ispatlamıştır. Evet, Amasya halkının milli mücadele yolunda hareket eden insanları bağrına basacağını belirterek milli mücadeleye destek olduğunu ispatlamış. Milli irade kavramından söz edilerek halkın desteği talep edilmiştir. Okumamamıza rağmen şurada Amasya Genelgesi'nin bir maddesi yer alır. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır cümlesi. E, milletin azim ve kararı kısmıyla milli egemenliği vurgular. Milli egemenlik halkın yönetimde söz sahibi olması, yani e, yönetime katılması anlamına gelir. Milli irade eşittir milli egemenlik, yani halkın kararı anlamına gelir. Yönetimde söz sahibi olması anlamına gelir. Bu nedenle B seçeneği de doğru. Mustafa Kemal dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak Samsun'a, Samsun'da görevlendirilmiştir. Evet, şurada bu bilgiyi vermiştik zaten on altı Mayıs'ta. Havza'da alınan kararla İzmir'in işgaline tepki gösterilmesi amaçlanmıştır. Havza'da alınan kararlardan bahsedilmemiştir. Mustafa Kemal'in Havza'ya geçtiği, ardından da Amasya'ya geçtiği bilgisi yer alır. Bu nedenle Denizli seçeneğimiz e, olacak cevabımız. Mustafa Kemal Amasya Genelgesi kararları ile milli mücadeleyi topyekün bir harekete dönüştürmek istemiştir diyen biri bu duruma kanıt olarak aşağıdaki kararlardan hangisini gösteremez? Topyekünden kasıt, milletin bu işin içinde olması, yurt genelinde herkesin bu mücadeleyi gerçekleştirmesi. Yani ulusal kararların alınmasını sağlamak, ulusal faaliyetlerde bulunmak amaç. Ceyhan seçeneğine baktığımızda Doğu illeri adına on Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda Erzurum'da bir kongre toplanacaktır kararı yer alır. Amasya Genelgesi'nde yer alan bu karar bölgesel amaçlı bir karardır. Çünkü Erzurum Kongresi'nin toplanma amacı Doğu Anadolu'daki Ermeni meselesini e, görüşmektir. Fakat toplanış bakımından bölgesel olsa da alınan kararlar bakımından ulusal bir kongre haline dönüşmüştür. Ancak dediğim gibi toplanış bakımından bölgesel bir kongredir. Bu nedenle topyekün bir mücadeleyi, yani ulusal bir mücadeleyi kapsamaz. Bu nedenle cevabımız Ceyhan olacak.